Dirilttin tam gömerken, ben kendimi bana hapsederken, şöyle bir baktım, peşime düşmeyecek gibi gördüm en azından. Sen aklımdan geçerken, varlığıma kısa ömür biçerken, gözüm döndü ve ikimizi gördüm tüm dünyaya kafa tutarken. Uyunur mu ki ömrümü sana bir anlatsam? Beni yukarıda görüp geldin, bilir aşağılatmam. Bizi içinde bir kaybet, kaçıralım yine durağı. Bir adam öyle öpülmez, mezarımın yeri dudağın. Beni durdur ya da öyle bakma, sen de bir el at. Harbi yoruldum, hadi ilk seferimizmiş gibi yapalım hep, olur mu? Yine son denirde dayanamayıp geriye dönersin, beni bulursun. Beni durdur ya da öyle bakma, sen de bir el at. Harbi yoruldum, hadi ilk seferimizmiş gibi yapalım hep, olur mu? Yine son denirde dayanamayıp geriye dönersin, beni bulursun. Ben kentinden geçerken, tattım seni de bir uğramışken, şöyle bir baktım, içine düşmeyecek gibi geçtim kenarından. Sen kendinden geçerken, ben yoksunluktan düşerken, kaçtım başka bir yol seçtim, hem çok normal hem yasalken. Kurumuş gözü gönlün umarım ağlatmam. Seni düşümde görüp geldim, çok ayıp anlatmam. Bizi şarkıya yazdım, tüm semti ve sokağı. Adama öyle gülünmez, yakıyor evi ocağı. Beni durdur ya da öyle bakma, sen de bir el at. Harbi yoruldum, hadi ilk seferimizmiş gibi yapalım hep, olur mu? Yine son denirde dayanamayıp geriye dönersin, beni bulursun. Beni durdur ya da öyle bakma, sen de bir el at. Harbi yoruldum, hadi ilk seferimizmiş gibi yapalım hep, olur mu? Yine son denirde dayanamayıp geriye dönersin, beni bulursun.